Ömer Faruk Gergerlioğlu açıkladığı belgelerle K H K'lıların eşlerinin işten çıkarılma sebebi olarak K H K'lı eşi diye yazıldığını görmüş. Bir belge e, ele geçirmiş. Birisi işten atılmış. Neden işten atılıyor? Sebep K H K'lı eşi. Yani eşi atılmış yetmemiş, karısını da atıyorlar. Ve atılma sebebi suç yok. Yani ortada suç yok. Eşi K H K ile atılmış. O yüzden seni de atıyoruz. E, demişler, atmışlar. Şimdi yani bu belgeyi Ömer Faruk Bey e, nasıl e, elde ettiyse bilmiyorum. Bunu açıklamış. Bu olacak bir şey midir? Yani kendi suçu yok. K H K'lılar bakın bir anda yüz kırk bin kişi görevden atıldı. on beş Temmuz'dan sonra. Sonra bunların otuz kırk bini tekrar işe alınmak zorunda kalındı. Ya da işe almadılarsa da e, suçlarının olmadığı ortaya çıktı. Ve e, en azından yani verilen kararın yanlışlığı ortaya çıktı. Şimdi K H K'lı eşi diyerek işten atma dönemi başlamış. Yani K H K ile hakkını aramasına fırsat vermeden yargısız infaz yapılarak işten atılanlar yetmemiş. Şimdi bir de onların eşlerine, çocuklarına sıra gelmiş yani. Suçu buymuş yani, K H K'lının eşi olmak. Bunu ne din kabul eder ne iman, ne de Türkiye'nin imza attığı Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi. Tüm hukuk sisteminde kabul edilen bir esas vardır. Suçun şahsiliği ilkesi. Suç şahsidir. Babasından dolayı suçlanamaz. Çocuğundan, akrabasından, ortağından vesaire arkadaşından dolayı kimse suçlanamaz. Suçun şahsiliği ilkesi. Bu Kur'an'a da uygundur. Kur'an-ı Kerim buyurur ki وَلَا تَزِرُ وَازِرَةٌ وِزْرَ اُخْرَى. Hiçbir suçlu bir başka suçlunun günahını taşımaz. Yani hiç kimse bir başkasının suçunu taşımaz. Yükünü yüklenmez. Yani başkasının günahından dolayı ona hesap sorulmaz.
Kur'an'ın da hükmü budur. Tüm dünyada da kabul edilmiştir bu prensip. Suç şahsidir. Ama bu da çiğneniyor ve senin eşin K H K ile atıldı, seni de atıyoruz diyorlar. Bu ülkede kardeşlik kalır mı? Bu ülkede adalet kalır mı? Bu ülkede e, vatana, millete bağlılık duyguları zayıflamaz mı? Bu insanlar nefret etmez mi? Bunların akrabaları nefret etmez mi? Bunların çocukları, torunları nefret etmez mi? Beddua etmez mi? Her gün Allah belanızı versin demiyorlar mı bu insanlar? Bu kadar ekonomik kriz boşuna mı yani? Yüz binlerce insan beddua ediyor yani. Bu kriz boşuna mı yani?